İlk randevulaştık. Ay çok kötü girdim ya. İşte böyle 30 defa çekiyorum ben.
Bana referans oluyor. Zaten
Var. Sonra bu ne bilmiyorum. Günaydın. Şu anda kahvaltı edeceğiz. Kahvaltı ettiğimiz mekan çok değişik bir mekan. Yani hiç 2025'te buraya gelirim diye hiç düşünmezdim. St. Andrews'ta Prens William ve Kate'in ilk randevulaştıkları konuşacağım. Ve ben bir şey gibi düşündüm hep. Çay içelim biz deyip buluştukları kafedeyiz şu anda. Orada kahvaltı edeceğiz. Çok lokal bir yer, çok tatlı bir yer. Bugünkü rotamız Dundee. Dundee'den sonra artık İskoçya'ya elveda deyip Londra'ya geçiyoruz ve Londra başlıyor. Ve ben heyecanlı olduğum yer başlıyor. Neyse, Dundee'de görüşürüz.
St. Andrews'ta gezmeye devam ettik kahvaltıdan sonra. Aslında biraz da burayı göstermek istediler bize. Bence iyi ki gezmişiz diyorum. Çünkü bana kalırsa görülmesi gereken bir yer St. Andrews ve gerçekten böyle yarım gününüzü almaz bile çünkü çok küçük bir yer. Burayı gezdikten sonra Dundee'de sanat galerisine gittik. Fakat tabii ki de St. Andrews'ta arada ufak tefek alışverişler yaptık. Hatta çok emindik bugün hiç para harcamayacağız diye ama İdil beni sonra Kristal Shop'a götürdü ve
Selam.
Merhabalar.
Hala Saint
Andrews?
Andrews. Saint Andrews'dayız hala. Şimdi Dundee için yola çıkacağız. Fakat biz İdil'le dayanamadık ve gizli kristal box aldık, kutusu aldık, mystery box. Şimdi onu açacağız. Önümüzde de bize hediye olarak açıklamaları olan bir kağıt verdiler. Kutu açılışı yapacağız. Yani kısacası başka bir şey yapmayacağız. Benim kutum böyle.
Aa, çok güzel.
Evet.
Aa, aynı.
Aa, aynı mı?
Aynı mı?
Gerçekten aynılarını mı koyuyor? Hayır. İki tane.
Birkaç tanesi farklı.
Aynen. Hayır, farklı. İki tanesi aynı, diğer ikisi farklı. İdil'in de böyle. Bu benekli ve pembe olan aynı fakat diğer üçü farklı. Galiba herhalde o benekli ve pembe satılmıyor.
Aynen, bence de satılmıyor.
O yüzden onları koyuyorlar. Benim kristal kuarsım var. Bu şimdi şöyle bir şey var. Bu ya lapis lazuli olur ya da sodalite, sodalite diye yazılıyor. Hemen kontrol ediyorum. Edemiyorum. Aa evet, lapis değil. Sodalite. Aynen lapis. Yani ikisi çok benzer taşlar bu arada. Ondan kaynaklı bende genel karışıyor ikisi. Hani. Sonra bu ne bilmiyorum.
Bayağı güzel gözüküyor. Şeye benzettim.
Bayağı güzel diyor. Labrador.
Labradorite.
Aynen. Yani keşke yazsa burada mesela. Ya da ben görmüyorum.
Aynen.
O hayal kırıklığı oldu şu an benim için ya.
Labradorite.
Ha, Labradit. Kesinlikle bu Labradit.
Evet.
Bende vardı. Bende vardı. Bende vardı.
<laughs>
Ama bu ikisi benim için de yeni. Şu benekli ve pembe olan.
Benekli hangisi?
Hemen söylüyorum.
Bu obsidian İdil'in bandın şeyine bakıyoruz. Torbasına, bandına. Bu amatist bu arada. Bu farklı bir şey. Galiba şurada Pietersite falan bir şey var.
Olabilir.
O olabilir.
Acaba gidip sorsak mı?
Ne?
Bu ne diye gidip sorsak mı?
Aynen Pardon bunlar neydi acaba?
Yanda zaten. Aynen.
Bu arada bu pembe olan şey
Aynen, çok beğendim.
Rhodonite gibi bir şey. Emin değilim.
Tabii.
Yo, şu an temizlemek gerekiyor zaten dokunmadan önce. Şimdi taşları gösterelim ki yanlarına açıklamalarını koyalım.
Hı hı.
O ne? Ne o? Git. Git. Benim labradoritim var. Şöyle yansımalı bir taş. Favori taşlarımdan biridir kendisi.
Ben güzel.
Clear quartz'ım var. Onun dışında Rhodonite nasıl okunuyor en ufak bir fikrim yok.
Ben de bilmiyorum.
Ondanımız var bir tane. Ondan sonra bunu bulamadık. Ama unakite, unakete olduğunu varsayıyoruz.
Aynen.
Öyle bir şey olduğunu düşünüyoruz hani. Ve son olarak da tekrardan lapis mi yoksa sodalite mi yoksa başka bir şey olduğunu anlamadığımız mavi bir taşımız da var. Benimkiler böyle. Ben İdil adına sana daha kolaylık olsun göstereyim.
Olur. Teşekkürler. Çekelim.
Zaten aynen.
Ben dondurmaya dalmışım dedim. Güzel dondurma bu arada.
Zaten ben bu mekanı önerdim onlara, o yüzden sıkıntı yok.
Hı hı.
St. Andrews'a gelirseniz mutlaka buraya uğruyorsunuz. Bu iki taş zaten aynı ikimizde de. Onları geçiyorum. Bir tane ametistimiz var. Böyle ufak. Ametist olduğu belli değil ama hani mor olduğuna yemin ederim size taşın.
Koyu bir mor.
Aynen, bayağı koyu bir mor.
Bayağı koyu bir mor.
Ondan sonra obsidiyenimiz var. Normal küp şeklinde. Anlamadığımız bir şey daha var. Bay bay.
Evet, taşlardan sonra Dundee'ye varmış bulunmaktayız sonunda. Dundee ne? Sanat Galerisi, V&A ne? Ay durun, çok zaman oldu videoyu çekeli, unuttum. Tamam, toplaşın tekrardan. V&A, ha gayret söyleyeceğim. İskoçya'da Dundee'de bulunan bir tasarım müzesidir. Aynı zamanda da İskoçya'nın ilk tasarım müzesi ve Londra dışındaki Victoria ve Albert Müzesi'dir. Yani V&A'nin açılımı Victoria and Albert Müzesi. Bu arada binanın mimarisine bayıldım. Bence inanılmaz güzeldi. Buna da dikkat çekmek isterim. Toplamda 3 farklı sergi gezdik. İkisi ücretsiz, bir tanesi ücretliydi. Ben bütün sergileri çok sevdim bu arada. Bu görmüş olduğunuz Filistin'e özel bir sergiydi. Ben bu arada çok sevdim kıyafetlerin tek tek yapılması olsun, o dokular olsun, takılara zaten bayıldım ayrı bir şekilde. Burada görmüş olduğunuz, hangi okul olduğunu hatırlamıyorum özür dileyerek, fakat moda tasarımı öğrencilerinin Filistin motiflerinden veya desenlerinden esinlenip kendilerinin ürettiği kıyafetler. Ben işçiliği gerçekten takdir ettim. Bence çok güzel işler çıkarmışlardı.
İkinci sergimiz tamamen İskoçya'ya özeldi bu arada. İskoç sanatçıların, tasarımcılarının bir sürü eserleri vardı. Bu benim için daha güzel, daha anlamlı. Çünkü bir yere gittiğinde oranın yerel halkının veya yerel sanatçılarının ne yaptığını görmek aşırı mutlu ediyor beni. Bölüm bölüm ayırmışlardı bu arada. Grafik tasarımı kısmı ayrıydı, animasyon ayrıydı. Mesela kostüm vardı birkaç tane, bu benim için çok önemliydi. Bunun dışında ayrı ayrı bir sürü mimaridir. Aklınıza gelebilecek her sanat dalından örnekler mevcuttu. Ben bayağı beğendim. Hatta önceki gezdiğim galerilerden bir tık daha fazla beğenmiş olabilirim. Belki de bunun sebebi çok rahatça böyle uzun uzadıya gezmem de olabilir. Emin değilim. Ben bayağı beğendim bu arada bu iki ücretsiz sergiyi. Ücretli sergiyi daha fazla beğendim. Sebebini sonra anlayacaksınız. Ben tavsiye ediyorum. Yani şu anlık kısmına kadar tavsiye ederim gerçekten. Eğer para vermek istemezsiniz ücretli sergiye, tabii ki de anlayışla karşılanabilir bir durum sonuç olarak. Ama bence gidip görülmesi gereken bir müze. Bu arada neyse, bunu sonra söyleyeyim. Spoiler olmasın. Şimdi gelelim ücretli sergiye. Bu sergiyi çok sevdim. Öncelikle konusu neydi hatırlamıyorum. Ben de böyle bir YouTuber'ım. Hani beni böyle kabul edeceksiniz. Eksik bilgi falan filan. Neyse geçiyorum. Ama vibe'ını anlamışsınızdır. Şimdi bu halılara dikkat değinmek Ne? Neyse, bu halıların sağ tarafta görmüş olduğunuz halı bir kış bahçesinin dokuması. Sol tarafta görmüş olduğunuz da bir bahçedeki yaşayan hayvanların oradaki habitatı anlatan bir dokuma. Bu görmüş olduğunuz da Türk halısı. Gerçekten Türk halısıydı. Neyse, çok sevdim bu arada halı dokumalarını. İnanılmaz güzellerdi. İnanılmaz güzel yapmışlardı. Ellerine sağlık. Serginin bir kısmı da böyle geçmiş zamanlardan olan tamamen bahçecilikle ilgili işte ambalaj tasarımları olsun, bazı reklam tasarımları olsun, bütün hepsini gösteriyorlardı. Yani genel olarak vibe buydu ve gerçekten muhteşemdi sergi benim için. Sergiden sonra bize şehri gezdirdiler doğal olarak. Dundee'yi gezdik ve önceden spoiler olmasın dediğim yere gelmiş bulunmaktayız. Şehirde hiçbir şey yok. Yani sanat galerisi dışında mesela görmüş olduğunuz yerlerde iki tane plakçı var. Okey, gayet güzel. Ben yani iki tane plak aldım sonuç olarak. Ama bunun dışında hiçbir şey yok. Yani hiçbir özelliği yok. Özür dileyerek, yani Dundee'de yaşayan birileri varsa özür dileyeceğim. Belki de vardır, ben bilmiyorumdur. Çünkü süremiz kısıtlıydı dediğim gibi. Ama yani hiçbir şey yoktu. Olsun, olsun. Dundee'de görmüş olduk. Ondan sonra adını görmüş olduğunuz yere geldik. Evet, okumayacağım adı. Burası kocaman bir çiftlik. Hem marketi var, ürünler satın alabiliyorsunuz gelip. Hem de restoran var. Fakat biz kapanma saatine yakın geldiğimiz için maalesef ki burada böyle nasıl diyeyim size yemek keyfini yaşayamadık. Şimdi görmüş olduğunuz scone diyorlar ya da bisküvit diye geçiyor. Ha gayret konuşacağım. Neyse, ondan aldık. Ben peynirli aldım, gayet güzeldi bu arada. Tek sıkıntısı taze değildi. Ama olsun, bir dahaki sefere deyip geçiyorum. St. Andrews'a The Saint restoranına geldik. Çok güzel bir restoran. İçerisidir, atmosferidir, arka taraftaki bahçesidir, masalarıdır. Yemekler çok güzeldi. Son günümüzü böyle harika geçirdik.
Bu harika 3 gün için tekrardan İdil'e, İris ablaya ve Enis abiye teşekkür ederim. Gerçekten çok güzeldi. Hani İskoçya'yı daha iyi gezemezdim büyük ihtimalle. Sizin sayenizde gezi çok güzel geçti. Biz bu arada Londra'ya trenle geçtik. Tren yolculuğu da çok saçmaydı neyse. Videoları izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Sonraki videolarım Londra. Yaşasın, çok mutluyum. Size anlatacağım çok fazla şey var. Umarım eğlenmişsinizdir. Teşekkür ederim video izlediğiniz için. Beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. O zaman sonraki vloglarda görüşürüz. Bye.
Neredeyim? Big Ben.
Hyde Park. Bugün tek başımayım ve çok heyecanlıyım çünkü